Bugün sizinle beraber Minecraft 15.6 oynayacağız ve gidiyorum. İlk önce ben şimdi 15.6'yı yeni indirdiğim için neler olduğunu öğrenmek istiyorum. Bakayım bir. Kılıçlara bakayım neler gelmiş bakalım. Pek bir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 15 no. Sadece yeni skinler gelmiş. Bu kadar yani. <clears throat> Bir etrafıma bakınayım. Sonra arkadaşlar beraber Survival oynayacağım ben biraz sonra. Şuraya bir tane ev yapayım. Şuraya bir tane ev yapayım arkadaşlar. Yani pek uzun süre almaz. Yapayım. Evi ilk önce. Sahil kenarı. Güzel bir yer. Burası. Böyle çok büyük bir ev olmayacak. Şurayı kırayım. Tam evlilik bölge. Oo, altımızda da maden var arkadaşlar. Çok şanslı çıktım. Ama ben madenlere girmeyi pek sevmem arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şunu kırayım. Şöyle. Şöyle arada bir boşluk kalsın. Şunu eğerin yerine şuraya kapı alalım. Hangi kapıyı alalım? Şu kapıyı alıyorum. Dark Oak. Evet de uygun oldu vallahi. Şimdi camı alayım. Cam. Cam nerede arkadaşlar? Buradaymış. Glass'ta şimdi şurayı kaplayalım. Sonra arkadaşlar Survival'a başlayacağız. Gece biraz korkutucu olabilir. Çünkü tam maden dibindeyiz. Çok canavarlar geçer buradan. Yani ona eminim. Enderman falan görülür çünkü. Ben genellikle hep sahil kenarlarında görüyorum Enderman'ı. Ama sizin nerede gördüğünüzü bilmem. Evet arkadaşlar, devam ediyorum oynama. Chest'e bir demir set koyarım.
Olmayacaksa adam gireceğim diyor.
Demir set koyarım şimdi chest'e. Yatak falan koyarım. Sonra maceralara falan çıkarız arkadaşlar. Sadece demir set ve kılıç koyarım. Başka hile yapmam arkadaşlar ben. Yoksa oyunun hiç eğlencesi çıkmaz. Siz de biliyorsunuz. İneyim şimdi. Şu evin üstünü kapatayım. Çok büyük olmayacak ama. Köyde oynamayı daha çok seviyorum ama. Boş şimdi.
Numarasını getirsin diyor adam.
Şunları koyayım arkadaşlar. Bekleyin. Evi yapmak biraz uzun sürebilir ama. Şuraya boş kalmış şurası. Adam gibi hayatın en güzel 3 var 5 var 5.
O adam daha iyi bilir.
Kapatacaktı dükkanı.
Tamam al götür sen yine.
Kapattıysa
Arkadaşlar evin aydınlatması biraz değişik.
Gittim baktım işte.
Şuraya şey alayım. Bir tane chest alayım ilk önce. Chest, crafting table. Chest, crafting table da alıyorum. Sonra da bed'i alayım, yani yatak. Şuraya yatağı alıyorum. Koydum işte arkadaşlar. Şuraya koyuyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar. Şimdi şuraya bir tane yatak koyalım bundan. Elma bize lazım olur. Bir 64'lük şundan, bir 64'lük torç alalım. Bunları şimdi ne yapacağız? Bunun yerine demir kılıç. Şunların yerine de üst falan alalım. Şöyle. Şurada şöyle. Buraya da ayak. Şuraya da koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi oyunu survival'a alıyorum. Bekleyin. Lan.
Tekrar girdim. Gördüğünüz gibi akşam oluyor yavaş yavaş. Şuradan alayım şunları. O bana oyunda lazım olacak. Pek de yemek bulamayacağız gibi gözüküyor. Şunları üstüme giyeyim. Skinim de güzel ha. 15.6'daki yeni skinlerden arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bakayım bir dışarı. Güneş. Neredesin oğlum? Evet arkadaşlar, güneşi gördüm. Biraz sonra akşam olur ve dışarı izleyelim. Ben bu gece yatmayacağım oyunda. Onu söyleyeyim. Biraz merdiven buldukça, merdiven bulabilirsek şimdi ilk işimiz merdiven yapmak. Onu söyleyeyim. Yani önce kapı, crafting table, stick. Bunlara şu an hiç gerek yok arkadaşlar. Minnacık ev ama biraz büyütürüz sonradan yani. Fırın falan da yaparız. Ana ben kazma alacaktım. Artık sonra yaparız kazmayı da. Üf, canım sıkıldı. Çıkalım bakalım. Tam aksine sabah oluyormuş. Tahta. Sonra da balta yapacağım. Fırın da yaparım. Şunlardan biraz daha toplarsam. Şu lanet.
Hı, tamamdır. Baltayla kazmayla yaptık. Şuradan kazmayla biraz iş yapalım. Oraya girmeyeyim. Arkadaşlar yanlış oldu ya. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Yani biraz kötü olmuş olabilir. Onun için özür diliyorum herkesten. Bu benim ilk videom için. Yani şunu diyeyim. İyi günler. Görüşürüz.